Eski Mısır'da Instagram olsaydı? Eski Mısır'da Instagram olsaydı herkesin profilinde en az bir tane kediyle selfie olurdu. Çünkü kediler kutsaldı, evleri koruduklarına ve tanrılarla bağlantılı olduklarına inanılırdı. Storylerde sabah kahvesi yerine kedim Bastet'le yeni tapınak pozum tarzı paylaşımlar uçuşurdu. Tabi hashtag de hazır. #keditanrıdır. Bugünün Eyfel Kulesi ya da Burj Khalifa pozları neyse o zamanın en havalı selfie noktası kesinlikle Giza piramitleriydi. İnşaat halindeyken bile work in progress ama yine de poz vermek şart diyen inşaatçılar storylerden piramidin yükselişini an be an paylaşırdı. Yeni mezar drop'u yakında diye de caption yazarlardı. Instagram captionları hieroglif olsaydı emojisiz yaşamak zor olurdu ama estetik garanti. Mesela biri poz verirken altına yazmış, biz de herhalde Tanrı Ra'nın kutsamasıyla güne başladım gibi bir anlam çıkarmaya çalışıyoruz. Kısacası captionlarda çözülecek birer gizem olurdu. Bugün nasıl düğün ya da doğum story serileri varsa eski Mısır'da da 70 gün sürecek büyük baba mumyalanıyor story serisi başlardı. İlk gün organlar çıkarılıyor, 10. gün natron banyosu, 45. gün bugün sargılar atılıyor. Finalde de #ebediyen göçtü ama çok şık oldu yazardı. Firavunlar Instagram'ın kralı olurdu hem kelime anlamıyla hem mecazi. Her sabah Tanrı Ra ile sabah meditasyonu, bugün Nil Nehri'nde güneş batımı, yeni tapınak açılışı, swipe up gibi storyler atarlardı. Dinar kutuları rahiplerden geçilmezdi zaten.